Yanar yanar içim yanar, yüreğim ağlar. Yine hasret deniz olmuş, hayaller batar. Yalan yalan bu aşk yalan, seven ölüyor. Tam şuramda bir ateş var, içim yanıyor.
Bugünlerde ellerim titriyor, nefesim daralır öyle bir anda. Bir ben yabancı oldum kendime, bunun dışında hiçbir sorun yok. Tanıyanlar bana deli der, bilirler aklımdan geçenlerin sonu yok. Sabahlarda günaydın yok artık, geceler düşman, bende uyku yok. Ben yine yalnızları oynuyorum, bugün de gözümden yaşlar akıyor. Sen yine yalanlarda kayboldun, gördüklerim her şeyi anlatıyor. Mutlu musun gerçekten, istediklerin oldu mu söyle bir kere. Kapatıp gittin ya bana kapıları, kimleri içeri aldın hadi söyle. Senin yüzünden hayatıma küstüm, ne vardı sevseydin beni sen de. Kader tuzak kurdu benim yoluma, benimle yürüseydin bir kere de. Ellerin olsaydı ellerimde, gözlerim sana bakıp gülseydi. Keşke bir başkası olmasaydı, kalbim bu kadar acı çekmezdi. Olmaz diye bir şey yok, bir gün karşına çıkacağım, bekle bir gün. Ellerim ellerine hesap soracak, ben susacağım, gözlerim konuşacak. Yüzünde pişmanlığın izleriyle konuşamayacaksın belki benle. Gittiğin günü hatırlayacaksın, lanetler edeceksin kendine. Rabbimden tek bir dileğim var, beni yaktığın ateşler de seni de yaksın. Bir sevda nasıl harcanır sen de gör. Gülüşlerimi götüren gözlerin kanlar akıtsın ki bir gün değil her gün öl.
Yanar yanar içim yanar, yüreğim ağlar. Yine hasret deniz olmuş, hayaller batar. Yalan yalan bu aşk yalan, seven ölüyor. Tam şuramda bir ateş var, içim yanıyor. Yanar yanar içim yanar, yüreğim ağlar. Yine hasret deniz olmuş, hayaller batar.